Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhteşem bir oyunla sizlerle beraberim. Yine her zamanki gibi muhteşem bir oyun oynuyorum sizler için arkadaşlar. Şimdiden bol bol like atmayı unutmayın. Ne oynuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Crab Game oyununu oynuyoruz sizlerle. Ve yanımızda kim var? Tabii ki gitaristv var arkadaşlar. Şimdi ona bakalım neredeymiş? Gito! Gito neredesin ya? Allah'ım yarabbim bulamıyorum. Şuraya bak ya Rabbim ya. Squid Game'in Crab Game'i. Crab Game ne ya? <laughs> Crab Game olmuş burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişiyiz. Parayı sadece ikimiz yiyeceğiz. Ama tabii ki ben onu öldüreceğim. Şu an o yokken konuşuyorum arkadaşlar. Tabii ki ben onu öldürüp bütün parayı ben kendime alacağım. Gito. Aha buradaymış lan. Gito ne yapıyorsun orada?
Ya çalışsana be. Çalıştı. Sonunda çalıştırdım radyoyu. Buradan bilgi alacağım. Buradan çıkmamız gerekiyor. Çalış artık.
Ya ne yapıyorsun? Bırak çalışmasa da olur ya. Biz burada parayı alıp gideceğiz zaten.
Canım ben yarışmak istemiyorum, anlamıyor musun ha?
Lan salak bir şeyden anlasaydın sen anlardın. Gel buraya çakacağım ağzını.
Lan canım bir dinler misin? Bak şimdi bizim burada yarışma zorunluluğumuz yok.
Ne var?
Bizim zaten paramız var. Benim cebimde 5 dolar var. Zaten yarın o 500 TL olur.
<laughs>
O yüzden yarışmama gerek yok.
Tamam da yani canım benim gözüm yükseklerde, anladın mı? Benim gözüm çok yüksek. Yükseklerde, tepelerde. Ben çıkacağım, o yaşlı adamdan biri olacağım.
Ya sen manyak mısın nesin ya?
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi senin için yarışalım, hadi gel.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Hemen verelim. Redimizi verelim. Redimiz. Verdik.
Bir dakika. Oyun ne? Tahmin etmeye çalışalım.
Oyun. Halay çekme. <laughs>
Allah çekemeyen ölüyor mu?
Ne öyle de olsaydı güzel oyun. Allah Allah, kalamar oyunu olmuş yani. Bu ne lan?
Ne oyun olmuş?
Kalamar.
<laughs> Söyleyemedim ben sen kamalar dedim ben.
<laughs> Ben konuşma özürlüyüm bugün. Bu ne böyle?
Allah bilir. Bilmiyoruz.
Aman tanrım ya. Ne olacak?
Ne yapacağız? Bir tane buton seçmeliymişiz.
Ay buraya çıkamıyorum. Tamam ben o zaman.
Buradan mı geçeceğiz? Geçtim buradan.
Lan ben geçemedim, niye? Ben geçemiyorum.
5 saniye kaldı. Ben geç basacağım önce.
Bas artık.
Bastım birine. Ne olacak şimdi? Ay, renk yeşil çıktı.
Yeşil. Hah, dur ben geliyorum.
Ah.
Ulan pembeye bastı. Ben pembeye basacaktım ya. Aa, arkadaşlar hangisi olabilir?
Karşıda çıkacak renkle aynısını tutturman lazım.
Nasıl yani?
Ya bir tane seç, E'ye bas hadi.
Lan söylesene adam akıllı ya. Arkadaşlar beni şaşırttın ya.
Ya tamam, ben kazandım.
Beni şaşırttın.
Para benimdir.
Ama bir dakika, beni şaşırttın şu anda.
Göbeğim, popom, kafam.
Ya pislik dans ediyor arkadaşlar. Ben edecektim ya.
Oley. Paralar benim oldu.
Birazdan benim olacak.
Canım bak ben o oyunu anladım şimdi. Sen bir renk seçiyorsun. Yani içine doğan rengi. Karşıdaki renk tutarsa kazanıyorsun. Ama sen hiçbir renk seçmediğin için patladın bomba gibi.
Ama sen dedin ki karşıdaki rengin aynısını tuttur dedim. Ben o yüzden bekledim orada zamanın geçmesini.
<laughs> Ya manyak mısın?
Of ya, beni şaşırttı ya. Geç burada, önce sen geçeceğim.
Aa bir dakika, bu şey değil mi? Ay doğrusunu bilmemiz lazım.
Hadi bir bakayım.
Bir dakika. Ben daha önceden camcıda çalışmıştım.
<laughs>
<laughs> Ama bunlar cam değil. <laughs> Bunlar...
Ben daha önceden tuvalette çalışmıştım. Bunlar kakaya benziyor. Bence şu sağdaki, ben gidiyorum.
Ya tamam bir dakika bir dakika gitme hadi. Önceki oyunda sen öldün ya. Senin için sağdakini atlıyorum.
Hadi atla.
Doğruysa yaşarım hadi. Ah doğru bildin lan, helal olsun.
Ben bilirim. Dedim sana ben tuvaletçide çalıştım. Şimdi sen hadi.
Önümdeki midir yoksa buradaki midir acaba? Abi bilemiyorum hangisi acaba ya?
Hadi ya 17 10. Ay, bitiyor o zaman bitiyor. Bak.
Lan düştüm suya.
Bak saftirik ya.
Senin yüzünden oldu.
Kafası burada kaldı ya. Ya benim her türlü kazanıyor olmam gerekmiyor mu?
Hayır, geçmek zorundasın.
Ah, ah geçtim vallahi geçtim. Bence bu.
3 saniye.
Ah be! O atladığım değilmiş ya.
<laughs>
Tam alıyordu.
Evet.
Tam başaracaktım ben bu oyunu.
Sen de öldün.
Başaracaktım, olmadı. Senin yüzünden ya.
Başardım başardım.
Tuvaletçide çalışmıştım.
Patlamayı başardım.
Tuvaletçide çalışmıştım, işe yaramadı.
Aha. Bu seferki buzlusu.
<gasps> E bunda ne farkı var?
Bunda da buz patlıyor popomuzda.
<laughs> Hiçbir farkı yok ki.
<laughs> Yok evet, ne bekliyorsun? Bir dakika hangisi olsun?
Sol.
Ha sol al.
Ben düştüm, kaydı.
Ha işte buranın farkı da bu. Kayıyor işte onlar. Gördün mü?
Ya ama ya zormuş ya. Kaydığını niye söylemiyorsun? Başta bir uyarı yapsınlar.
Yani normalde bu bilgi sende olması gerekiyor. Buz ya.
Buz ama.
<laughs>
Buz ama bizim ayaklarımız niye çıplak? Hı?
Ayakkabı vermiyorlar. Aa normali geldi.
Hı. Şimdi sende sıra.
Bende mi? Tamam bak ben camcıda çalışmıştım. Dur.
<laughs> Evet.
<laughs>
Boşuna gitmesin hadi camcı.
Tabii yaz tatillerinde çalışmıştım. Bir dakika şimdi.
Bak bakayım hangisi?
Işığı geçirmeyen temperli camdır. <laughs> Al.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar keşke camcıda çalışmasaydı.
Işığı geçirmiyor ama beni geçiriyormuş.
Lan! Ya ben niye böyle fazladan ayı gibi atlıyorum ya?
<laughs> Sen cam tutturamıyorsun da.
Ya <laughs> ben körüm kör.
Bari sen önden gitseydin de camı kırsaydın da ben gitseydim.
Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Senin karakterin sakat mı?
Bir şey diyeceğim.
Niye öyle fazladan zıplıyor?
Şöyle bak.
Hı.
Hayır ben fazladan zıplatıyorum tutmaz diye. Normal zıplayınca tutuyor mu? <laughs>
Ya şey, shift'le koşmayacaksın. Bunda böyle normal.
Ha normal atlayacağım.
Tabii insan gibi. Aynen.
Ha tamam.
<chuckles>
Ha tamam.
Bir dakika. Burada şey oluyor. Kafamıza bir şeyler düşecek. Renklerin içinde kal.
<gasps> Aman tanrım. Arkadaşlar burada renklerin içinde kalacağız. Ben koşuyorum koşuyorum koştum. Ah. Ah! Oha!
Oo.
Oha! Neler oluyor? Neler geliyor başımıza? Sikito.
Oo. Az daha kafama düşüyordu.
Lan lan çok uzak. Lan çok uzak. Ah. Aa! Çok uzak arkadaşlar. Ah! Son anda.
Ya son anda.
Son anda.
Ben kayarak kaçtım.
Son anda. Niye geldin?
<chuckles> Git lan.
Git buradan. Aa, koşmalıyım. Koştum.
Aa, kafam.
<laughs> Oh be!
<laughs>
Öldü geberdi. Öldü geberdi ben kazandım. Öldü geberdi ben kazandım. Popom.
Hı.
Suratım. İşte şimdi dans.
<laughs> Vay be. Mutlu musun lan?
Dans ediyorum. Çok mutluyum. Paralar benim oldu hacı.
Hadi bakayım hadi.
Ya.
Ha, senin oldu. Tokadı yersin ha. Bu ne?
Mersin tokatı yersin. Şimdi burada nane yiyeceğiz.
Aa, birbirimize sıkacağız. Ama sadece şey geldiğinde, sinyal geldiğinde.
Evet. Arkadaşlar bip diye bir ses gelecek.
Değil mi?
Birbirimize sıkacağız. Patırdanak. Kütürdenek. Aa! Bak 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 nasıl sıkıyor bak.
Aa, kurşunun bitiyormuş.
Böyle havadan havadan sık tabi. Ah! Kaç tane vurdum ya?
Ölmedim mi lan?
Ya ben hiç vuramadım mı anlamadım ki.
Ha, ölmedik. Ölmedik be.
Anam. Bir şey diyeceğim. Sen hiç eksilmemiş. Ben 100 tane sıktım.
O benim kurşunlarımı gördün.
Bence burada ebelemece olacak galiba.
Dur bakalım.
Ah!
Aha, ebelemece.
Anam! Ebelemece arkadaşlar kaçmam lazım. Aa, o ebelemece şeyini bana vermeye çalışacak şimdi. Lan verdi lan.
Aha!
Lan verdi lan.
Kıçından, kıçından vurdum.
Lan buraya gel. Buraya gel.
Bak pislik pislik nasıl coşuyor. Al.
Aa! Gel buraya, 29 saniye kaldı.
Ya hayır ya. Buraya gel.
Ah!
<laughs> Gel lan buraya. Gel kimde patlarsa gel.
Sen de patlayacak.
Hayır buraya gel. Neredesin sen?
<laughs> Lan sen gelebiliyor muydun?
Beni izliyor bir de.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır. Hayır arkadaşlar patlattık. Gito patladı. Gito patladı. Kafası gözü dağılmış. Şuraya bak. Şimdi dans zamanı.
Ya biz senin poponu görmek zorunda mıyız Ertuğrul? Bak bak.
Dur canım, dans etmekle meşgulüm.
<laughs> Evet.
Gito? Gito?
Ha canım söyle.
En son kafam patlamıştı. Ne olmuş? İyi misin?
Evet patlamıştı. İyiyim. Ölmedim.
İyi, ağzını kırayım senin o zaman. Senin ağzını kıracağım. Sen göreceksin bu.
Sen kime tokat diyorsun? Lan coşarım lan ben burada. Ben burada coşuyorum lan.
Coş lan hadi coş lan. Sen coştukça ben daha çok coşarım.
<laughs>
Aa, vurma. Vurma vurma. Anam gene mi?
Evet, ateş etmeli.
Hii, arkadaşlar ateşi çakacağım şimdi. Nerede ya, göremiyorum da.
Biz birbirimizi vuruyoruz ama ölmüyoruz. Niye acaba?
Evet niye öyle oluyor? Selam. Deneme yapalım.
Aleykümselam.
Gerçekten ya bir şey sayın.
Aa, canım gitmedi. Senin gidiyor mu?
Benim işte gitmiyor.
Sağ alt köşede 100 benim. Yok gitmiyor.
Benimki de gitmiyor.
Şu an sen ceza alıyorsun yalnız.
Niye? Öldürmemem mi lazım?
Fena. Anlamadım ki hiçbir şey.
Lan benim kalmamış, kaçmam <laughs> lazım.
Ay. Ben hiçbir şey anlamadım ya bunu. <laughs>
Ben de anlamadım. Normalde senin ölmen gerekiyor.
Sen öl lan, ben niye öleceğim?
Hayır ben çaktım kaçtı. Oha lan öldüm.
Al. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben niye öldüm ki?
Anladım. Bizim canımız gitmiyormuş. Kim kimi daha çok vurursa, yani birbirimize eşit vurursak süre bittiğinde ikimiz de ölmüyoruz, anladın?
Ha. Ben seni daha mı az vurdum?
Evet.
Vay be. Neyse olsun.
Sen yeteneksiz olduğun için, ellerin tutmadığı için, silah kullanamadığın için.
Lan salak, seni vurmadım işte. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Aa, bomba vermeyecek galiba, haberin olsun.
<gasps> Aa, inşallah bana vermez.
İnşallah sana verir de ben kaçarım, yakalayamaz.
Hadi. Aa bana verdi vallahi bana verdi.
Oho.
Allah senin cezanı vermesin.
Buraya çıkamazsın bence sen. Bekleyeceğim burada, çıkamayacak bak. Lan çıktın mı?
<laughs> Abi de aşağı düştüm lan bir de.
<laughs> Tokadı da yedi.
<laughs>
Ben çıkmaya çalış. Ben başka yerdeyim.
Seni mahvedeceğim seni.
Anam.
<laughs> Koş koş elinde şeyle.
Neredesin? Heh, geldim.
Yokum. Yokum. Aa! Aa, ben de patladı ya. Ya.
<laughs> İçinde patlasın.
Ya böyle bir şey yok ya.
Götüm.
Of.
<laughs> Popomu da gösteriyorum ya Ertuğrul.
Her türlü poponu görmek zorunda mıyız? Pırtlamışsın.
<laughs> Hadi gel gel. Hadi gel sana kimin daha iyi olduğunu göstereyim gel.
Geliyorum. Sen kimsin benim daha iyi olduğumu göstereceğim lan?
Lan bir kere de tokat atma lan.
Oha. Şimdi kim kim daha iyi?
Aa.
Bu oyunu ilk defa oynuyoruz.
Lavlardan kaçınmamız gerekiyor.
Nasıl kaçınacağım?
Bu kayalar lavların içine batıyor. Hadi bakayım kolay gelsin.
Hangisi batacak?
Bilmiyoruz. Bak gösteriyor, bak o batacak.
Aha o bat.
Aha. Aha ne oluyor?
Lan benimki kalsa keşke sadece. Aa lan ben... Lan ağzını kırayım lan. Lan niye vuruyorsun bana?
<laughs> Ne zannettim? Bunu da birbirimize düşürmemiz gerekiyor.
Ya sen ama ne kadar kötüsün. Ya sen var ya, sana bir şey demiyorum ya.
Oo, dans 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 dans. Çok mutluyum.
Kazandığın paralar helal mi sandın?
<laughs> Bir de bekliyor, yanına geldim bakıyor öyle. Bir tane çaktım tokadı.
Ay ben seni öldürmeyecektim ama öyle. Pislik.
Ben seni öldürecektim. <laughs> Bir tane çaktım tokadı.
Pislik. Bunda böyle yok işte, yok.
<laughs> Var işte, Allah Allah yapmışlar.
Aha. Bu nedir?
Bilmiyorum. Bilen varsa söylesin.
Bence top gelecek kaleye maç. <laughs>
<laughs> Öyle değil mi? Bir sağ gibi.
Aha!
Aa!
Ne iniyor?
Aa, gökyüzünden kayalar iniyor.
Lan yukarıda bir... Oha oha. Aa çok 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 uzak. Ay. Girdim. Girdim, içindeyim.
Son anda girdim.
Merhaba.
<laughs>
Pislik. Sana geleyim de bir tane çakayım da gör. Vuracağım ağzını.
Kaybetmeyeceğim abi. Pro oynayacağım, görürsün.
Oyna be. Kuru oyna be.
Çok pro oynayacağım. Kaybetmeyeceğim.
Aa çok uzak. <laughs> Hani kaybetmeyecektin.
<laughs> Çok pro oynadım.
<laughs> Bayağı prosun ha. Aa, geliyor dans.
<laughs> Şu arkandaki top da çok komik.
<laughs> Orada gerçi çok komik. Ayrıca ben de çok komiyim. Niye erkek kılığındayım onu anlamadım.
<laughs> Karakter yapmana izin vermiyor oyun daha ya.
Evet maalesef. Senin ağzını kıracağım ama. Sen görürsün.
Sus.
Aha gene geldik.
<laughs> Hatırladın mı?
Gene geldik. Hatırladım bana çaktığın aşağı attığın oyun.
Evet, yine atacağım yalnız, kusura bakma.
Bakayım inşallah benimki düşmez ya. <gasps> Aman aman yarabbim. Aman aman yarabbim aman. Ah, Allah Allah.
<laughs>
Ya abi ya ben şu atlamayı niye yapamıyorum ya? Hayvan gibi atlıyorum o tarafa doğru.
Yeteneksizsiniz. Dur.
Sinir crazy. İkimiz de öldük yalnız. Kimse kazanamadı bu oyunda. Sinir...
Ben kazandım işte. Ben aslında kazandım için işte.
Yo. <gasps> Al işte cam. Nane yemedik mi?
Tamam. Ben camcıda. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bu oyun ücretsiz, yani ücretsiz bir şekilde Steam'den oynayabilirsiniz ve çok eğlenceli bir oyun. Bence ücretli olmadan önce hemen oynayın. Hadi git atla.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur bir ya.
İteceğim seni aşağıya.
Ben burada bak camlarla ilgili bir tekerleme söylemek istiyorum.
Heh.
Canan'ın camı patlamış. Camcıya gitmiş, cam taktırmıştaki çıkarmayın sakın. Tamam mı?
Ya of ne dedin? Bir şey diyeceğim. Şimdi bu kötü bir şeyse ben video koyamam. Senin ağzını kırayım.
<laughs> Koy koy sen.
Gidiyorum. Ah, ah!
Ya sen niye basket oluyorsun sürekli?
Ya ayarını yapamamışlar.
Of Allah'ım ya. Bir dakika. Bak Squid Game'de şu aradan gidiliyordu, şu demirin üzerinden. Gidiyorum, hazır mısın?
Hadi git bakayım.
Hop.
<laughs> Tam basket.
Gittim ama öbür dünyaya.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Squid Game'imizdeki bu neydi? Crab Game'imiz.
Bu Squid Game değil ya. Yengeç oyunu. Crab Game bu.
Tamam bu yengeç o şey hamsi ne bileyim ben ya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs>
Hamsi oyunu. Hamsi oyunu. Hamsileşelim.
ya öf ya git başımdan.
<laughs>
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda yataklarımız var. Mevcut. Buyurun gelin. Buyurun. Aynı zamanda para da veriyoruz. Ama bir şartımız var. Ölüyorsunuz, geberiyorsunuz.
Sen konuşuyorsun ya, senin ensene tokat atıp duruyorum.
Evet.
<laughs>
Çakıp duruyor. Şimdi nane yemedik mi?
Bunda hep öldüm. Bir kere kazandı.
Ya of, bu sefer gerçekten shift'e basmadan atlayacağım. Yeter artık.
Shift'e bas ama.
Oh, oh. Basmayacağım ya. Basmadan ölmüyorum. Basmayınca. Git buradan. Git. Git buradan git.
Düşsene lan.
Ah! Ya of ya ben seni niye itemiyorum ya? Ya of ya of.
Kazandın mı? Kazandın mı? Ama süre bitmişti.
Kazandın ha zıkkım.
Heh, tamam. Oh.
Popişkom. Pislik pislik dans ediyor.
Oh, ben dans ediyorum.
Paraları beraber yiyeceğiz, tamam mı?
Yok ya. Tamam tamam. <laughs>
Evet Gito, söyle bakalım oyunu nasıl buldun?
Ben harika ötesi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.